Herkes hayatında en az bir kere falcıya gitmiştir, değil mi? Ben de o meraklılardan biriydim. Arkadaşlarım sürekli şehrin biraz dışında eski bir handa yaşayan kör bir falcıdan bahsediyordu. Söyledikleri hep çıkarmış, geleceği adeta bir kitap gibi okurmuş. Ben de dayanamadım, atladım arabaya, düştüm yola. Hanın olduğu sokağa girdiğimde içime bir ürperti yayıldı. Hava birden soğumuş, etrafı tuhaf bir sis kaplamıştı sanki. Kapıyı çaldığımda yaşlı, yüzündeki her bir çizginin ayrı bir hikaye anlattığı, gözleri görmeyen bir kadın açtı kapıyı. İçerisi mum ışığıyla aydınlanıyordu ve havada ağır bir tütsü kokusu vardı. Kadın beni ahşap bir masaya oturttu. Hiç konuşmuyordu. Sadece boş gözleriyle sanki ruhumun derinliklerine bakıyordu. "Elini ver," dedi kısık çatallı bir sesle. Biraz tereddüt etsem de elimi masanın üzerine uzattım. Kadın buz gibi kemikli parmaklarıyla avucumu kavradı. O an kanımın donduğunu hissettim. Bu bir insanın eli olamazdı. Sanki bir mermer parçasını tutuyordum. Falcı kadın görmeyen gözlerini yüzüme dikti ve parmaklarını yavaşça avuç çizgilerimde gezdirmeye başladı. Birkaç dakika süren bu sessizlik ömrümden ömür aldı. Sonra dudaklarından o korkunç cümleler döküldü. "Senin geleceğin yok." Şaşkınlıkla ne demek istediğini sordum. Yüzünde belli belirsiz, rahatsız edici bir gülümseme belirdi. "Geleceğin yok. Çünkü sen zaten 3 gün önce ölmüşsün," dedi. Söylediği an buz gibi parmakları bileğimi öyle bir sıktı ki kemiklerimin kırılacağını sandım. Ne olduğunu anlamaya çalışırken odayı kesif bir toprak kokusu kapladı. O an anladım. 3 gün önce geçirdiğim o trafik kazasını. Hastanede gözlerimi açtığımı sanmıştım ama belki de hiç açamamıştım. Peki, karşımda oturan bu kadın kimdi ya da neydi ve eğer ben gerçekten öldüysem şimdi neredeydim? Bu soruların cevabını belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğim. Bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.